Belediye geçtikten sonra iki marketin arasından yukarı
Milas'ta yapılan kanalizasyon çalışması sırasında geç Roma dönemine ait bir tarihi mezar ortaya çıktı.
sağa sapacaksın. İyi bir yol, yeni yapılmış bir yol. Tamam. Hadi.
Beçin beldesinde belediye tarafından Cumhuriyet Mahallesi Kepez mevkiinde Milas Müze Müdürlüğü nezaretinde sürdürülen kanalizasyon çalışmaları sırasında tarihi kalıntılara rastlandı. Bunun üzerine kanalizasyon çalışması durduruldu. Milas Müze Müdürlüğü yetkilileri tarafından rastlanılan tarihi eseri kurtarma kazısı başlatıldı. Milas Müze Müdürü Sinan Özbey gazetecilere yaptığı açıklamada Beçin Belediyesi tarafından hazırlanan altyapı projesinin Anıtlar Kurulu'nda onaylandıktan sonra Milas Müze Müdürlüğü denetiminde çalışmalara başlandığını söyledi.
Geçtiğimiz günlerde belediye başkanlığının yaptığı altyapı projeleri kapsamındaki proje koruma kurulunda onaylandı. Müze uzmanları denetiminde yapılmasına karar çıktıktan sonra biz üçüncü derece arkeolojik sit alanındaki çalışmalarla ilgili olarak Beçin Belediyesi'nin talepleri doğrultusunda uzman arkadaşlarımızı görevlendirdik. Çalışmanın bir kısmında bir mezar yapısına rastlandı. Dün akşam gerekli güvenlik tedbirlerini hem emniyet görevlileri hem de belediye ekiplerince alarak bu sabah itibariyle de kurtarma kazısına başladık.
Çalışmalar sırasında tek gömütlü geç Roma dönemine ait bir mezar ortaya çıktığını bildiren Özbey, kurtarma kazılarına bu sabah başladık. Çalışmalarımız devam ediyor. Belediyeden de ekip desteğini aldık diye konuştu.
Devam ediyorlar. Belediyemizden de gereken işçi desteği de sağlanarak çalışmamızı bugün bitirmeyi hedefliyoruz. Aynı zamanda altyapı çalışmasının da sonu geldi herhalde. Bir şekilde sonlandı.
Dönemi hakkında bilgi edinebilir miyiz?
Roma dönemine ait.
Roma dönemi.
Beçin Belediye Başkanı Mehmet Balcı ise bölgede ikinci etap altyapı çalışmalarını sürdürdüklerini anlatarak çalışmalarımız Müze Müdürlüğü yetkilileri nezaretinde devam ediyordu. Dün akşam tarihi mezarın köşesine rastlanıldı, bilgi verdik ve kurtarma kazısı başlatıldı. Çalışmaların bugün tamamlanmasını bekliyoruz dedi.